Yani benim olayla bir alakam olması demek benim buralarda bu acıları çekmem mi anlamına geliyor yani Ayşegül Hanım ya? Geçen senelerde ben kendimi çok asil bir kadın olarak kanıtlamış bir insanım zaten ben burada. Yalan mı? Nuri Alço'yu aldım geldim. Benim yan komşum kendisi. Yalan mı?
Doğrudur.
Yan komşum benim. Senelerdir benim kahrımı bilen. Senelerdir benim çilemi bilen. Senelerdir benim çektiğim acıları bilen bir insandır kendisi. Yalan mı?
Doğrudur.
Neler yaptı bana Cengiz? Söyle kız.
Cengiz'in yaptıkları uf, dünyaları aştı, dünyaları. Ben seni çok eski tanırım. Sen bizim mahallemizin yıllardır çok iyi bir kızısın. Cengiz zaten Cengiz'i çok eski tanırım. O da eski bizim tanırım ama ipi sapa gelmeyen bir adam. İşi yok, gücü yok, hiçbir şeye çalışmayan bir adam. Kaç defa işe koydum, çalışmadı. Gelsin kendisine söyleyeyim, yüzüne söyleyeyim.
Bana neler yaptı? Ah Nuri bana neler yaptı biliyorsun hepsini.
Biliyorum, bilmez miyim?
Beni yerlerden yerlere vurdu da amanına yandım ben. Yollara attı da yollardan kaldım ben. Ben de kazandım ben, değil mi Nuri?
Şerefsiz bak, yazık değil mi şu kızın durumunu görüyorsun değil mi?
Görüyor musun benim durumumu? Görüyor musun benim durumumu Cengiz? Ayşegül Hanım bak. Nuri Bey. Nuri yani benim için bey değil Nuri. Nuri benim çok yakın dostumdur, tamam mı? Bana ne çileler ettiğinin bizzat şahididir. Bu adama da neler yaptı bu biliyor musun? Cengiz. Anlat, anlat Nuri.
Kaç defa işe koydum kendisini. Bir türlü akıllanmadı. İte kapı hiç gelmez. İşte çalışmaz, gider orayı burayı dolandırır, bizim adımıza paralar alır, borç paralar alır. Evi yok, barkı yok. Neyle bakacak bu kıza, neyle bakacak?
Sapık, sapık, sapık bir kişilik.
Dengesiz bir adam.
Sapık bir kişilik. Anlamıyorlar ki bunları.
Serseri ya.
Bunları anlamıyorlar Ayşegül Hanım. Hiç bunları anlamıyorlar. Zannediyorlar ki ben buraya reklam amacıyla, şov yapmak amacıyla, başka amacıyla çıktım. Hiç alakası yok halbuki. Sence hadi benim reklama ihtiyacım olabilir ama Nuri Bey'in var mı reklama ihtiyacı?
Evet.
Hiç gerek yok. Bak Cengiz'e söylesen, lütfen söyle. Aklını başına alsın. Onun kafasını gözünü patlatırım. Bu kızın şeyini bıraksın.
Nuri, Nuri, Nuri.
Bırak, bu kızla uğraşmasın. Kendi işine gücüne baksın.
Telefona bağlat, telefona bağlat.
Tamam. Bağlansın telefon, benimle yüz yüze konuşsun bakayım hadi.
Bağlan telefona! Telefona bağlan da yüzle konuşalım. Hadi adam! Hey! Ayşegül Hanım bak.
Bağlanıyor mu?
Bağlanıyor mu?
Cengiz Bey hattımızda şu anda.
Görüşeceğiz onunla işte. Kozlarımızı paylaşacağız
Alo
Bağlı mı?
sonunda.
Cengiz Bey.
Bağlanıyor mu? Tamam.
Nuri bağlanmış.
Alo.
Alo.
Cengiz.
Evet.
Beni tanıdın mı?
Sen kimsin lan?
He? Kimim ben?
Kimsin lan sen?
Kim bu?
Söyle bakayım.
Nuri Alço musun?
Ha.
He.
Bak ben seni çok eski tanırım.
Evet.
Hanımefendiyi de iyi tanırsın. Değil mi?
Tanıyorum tabi.
Yanımda kim olduğunu da biliyorsun.
Tanımaz olaydım Allah'ın belasını.
Niye bağlandığını da biliyorsun. Olayların içindesin çünkü. Bak oğlum, bu kızın peşini bırak.
İçindeyim her şey.
Sana söyleyeyim.
Sana mı soracağım?
Neyle bakacaksın bu kıza? Evin mi var, barkın mı var? Nerede çalışıyorsun? İşin ne, gücün ne?
Sana ne lan?
Bırak hayatını kursun, yuvasını kursun.
Alo.
Bak sonun olur, sana söyleyeyim.
Ayşegül Hanım.
Buraları terk ettiririm sana. Duydun mu?
Ya bırakın böyle terk etme ayaklarını falan Ayşegül Hanım.
Gelecek.
Sesin gerizekalı lan.
Sen bırak. Sen bana yine arkamda de bırakma da beni de yeter.
Ayşegül Hanım. Ay.
Anladın mı?
Yine arkamdan bırakmadı beni.
Lan senin
Heh, sen bana onu söyleyeceksin.
Arkandan iyi olayım ben be. Bıktım senden ya. Senden bıktım.
Gerisine karışma.
Duyuyor musun beni?
Ne?
Ben Nuri Alço'ya diyeceğim ki yine arkamdan bırakmadı beni diyeceğim. Senin rezil edecek o.
İstediğinizi yapın. Elinizden geleni arkanıza.
Gerizek.
Gerizekalı. Sensin lan gerizekalı.
Gerizekalı. Beni dinle. Ayşegül Hanım bak Cengiz. Bak buradan ilk defa bir şey söyleyeceğim.
Ayşegül Hanım.
Benim Nuri Alço'yla aramda duygusal yakınlaşma var.
Ne?
Yavrum sen hiç merak etme. Mesajı almıştır o. Ne demek istediğimi anlamıştır.
Ayşegül Hanım.
Sen hiç üzülme.
Ben Nuri Alço'yla beraber duygusal yakınlaşma var bende.
Aman ne güzel. Mutluluklar dilerim size.
Yavrum benim ha.
İki iki yastıkta kocayın inşallah.
Canım benim.
Çıkın benim hayatımdan.
Sen de bana boş değilsin ama değil mi?
Olur mu öyle şey? Mümkün mü? Burada ne işin var ya?
Ayşegül Hanım bak bunları zaten ben daha böyle...
Senin yanındayım görüyorsun.
Görüyorsun değil mi?
Ne diyorsun lan?
Senin evinden kaçtın, efendime söyleyeyim pırasasını yiyip ishal oldun, laf ettiğin kadın Nuri Alço'yla duygusal yakınlaşma aşk yaşıyorum ben.
O da ishal olacak yakında. O da
Haklı kız.
Bir
Böyle bir şey
ishal olacak.
saniye arkadaşlar,
istiyor. Duygusallık istiyor.
Nuri Alço da ishal olacak.
lütfen yalnız ya.
Al götür beni buralardan Nuri. Arkamdan, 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 arkamdan ayrılmadan beni götür buralardan ne olur.
Aman ayrılma bunun arkasından Nuri.
Mümkün değil, ayrılmam. Bundan sonra tamam.
Kapat telefonu git lan. Sana mı soracağım ne?
Kapat. Kapat de.
Ne salak?
Ayşegül Hanım bak duydunuz, kendisi de itiraf etti.
Ayşegül Hanım.
Bana karşı boş değil.
Ayşegül Hanım.
Sen bir şey konuşacaksan al sen de konuş.
Ona verme, ona verme ya ama.
Utanmaz arlanmaz. Allah'tan korkmaz utanmaz. Şerefsiz adam seni. Bir işe yaramıyorsun sen. Ahlaksız.
Oho.
Yemeyenin malını yerler. Oh, iyi oldu evine gelmezsen bu güzel kadını da kaptırırsın.
Lan sus sus oradan ya, sus be.
Şimdi uğraşıyorsun değil mi kıskançlıkla? Evet iyi oldu iyi oldu. Çocukları aç bıraktın süründürdün.
Of be ama.
Senin için silikonlar yaptırdı. Patlattın fazlasıyla hepsini aldırdılar da.
Çileme bak, çileme bak.
Yanlışlıkla utanmasana.
Bir dakika dur. Nuri silikonlarımı patlattı benim, onu ben
Çileme bak.
Allah Allah.
yaptırırız değil mi? Yaptırırız.
Yaptırırız yavrum, sen ne olacak?
Ayşegül Hanım ya bu ne rezalettir anlamadım ki o arkadaki kar maskeli kim ya?
Para bende, her şey bende. Ne yapacaksın sen? Aç adamlarla ne işin var senin aç adamlarla?
Kar maskeli var arkada Ayşegül Hanım, kar maskeli.
Hayret.